Nasıl yani Pelin? Macit'le evlenince mutlu olabileceğini mi zannediyorsun?
Neden?
Çünkü Macit eski Macit değil. Yani Macit'in Neriman'a olan aşkını hepimiz biliyoruz. Onunla mutlu olamazsın.
Belki de derdim mutluluk değildir Duygu.
Doğru. Çünkü senin derdin Neriman ve Macit'ten intikam almak. Yanlış yapıyorsun Pelin.
Kız kardeşim, istersen sen önce kendine bak. Özgür'le yakınlaşmaya başladığınızın farkındayım. Dikkat et Duygu. Özgür'ün de Macit'ten bir farkı yok.
Yani?
Yani Özgür de kalbini hiç olmadık bir kenar mahalle dilberine kaptırıverir. Bir anda ortada kalırsın. Efendim Ceren. Döndün mü?